Bana bir bukle dertlerden elinde kuklayım oynat hemen. Sahnede rüzgarlarla savaştım, kaçamadım oysa ben hep yavaştım. Yine bahsedeceğim aksiyim, biraz sakin ol deme, sakin koy deme. Lakin her huyum harbi gitti ve darbe görünce yasla tükendim. Bir gün öylece durup düşündüm, tam başarırken birisi düşürdü. Yürü dedim halim rap yap bela, yüzüne gülerdim içim üşürdü. Ama gene sustum bir ben bir kalbim, yine sabah üstüme çöktü bir katil. Öyle çok rahat berbat bir durum, siz bana bakmayın önce adam olun. Biri bana baktı mı kaçar giderdim, çaldınız her şeyi ben büyümedim. Güler birazcık ben ağlarken en son kendimi odama kilitledim. Üç arkadaştım kalem kağıtla, her güne başladım birer satırla. Hatırla derler istemem anne, sigaraya başladım 5 sene önce. Bir o anladı bir de sen beni, biraz da alkol saklar hep beni. Kendi köşemde izlerim seni, kimse bilmedi sevdim hepsini. Kanat getirdim volkan içimde, patladı bugün ama yalan kaçakçı. Puslu semalara puslu dilimde de ben anlattım yandım yüreğin.
Nameler anlatır bu vakti. Sayfalar doldu boşaldı sanki. Gelmedin yüreğim ağlar. Sen bilirsin yenik bir kalbi.